Biz kalp hekimlerinin en sevdiği o mevsim geldi. Balık mevsimi. Omega üçün en etkili kaynağı, haftada en az iki üç kez balık tüketmenin tam zamanı ama hangi balık ve nasıl tüketelim? Şimdi size balıktaki omega üçten nasıl en iyi şekilde faydalanırsınız size bunu anlatacağım. Öncelikle hangi balık? Yüzey balıkları mı, dip balıkları mı? Dip balıklarında ağır metal riski olduğu için dip balıklarını ayda üçten fazla tüketmemeliyiz. Levrek, mezgit, tekir gibi dip balıklarını ayda en fazla üç kez tüketmeliyiz. Tüketmenizi istediğimiz asıl yüzey balıklarıdır. Palamut, istavrit, hamsi, sardalya. Omega üç içeriği en yüksek, ağır metal kirlenmesi en az olan balık grubu. Yapılan çalışmalar omega üçü en iyi koruyan pişirme tekniğinin fırında olduğunu göstermekte. Fırında küçük balıklar için on beş yirmi dakika, büyük balıklar için otuz otuz beş dakika yüz seksen derecede pişirebilirsiniz. Pişerken omega üçün korunması için pişirme öncesinde zeytinyağı, kekik, sarımsak, karabiber ya da limon ile marine etmek balığın içerisindeki omega üç oranını koruyor.